iki bin on iki yılında Karaman Sarıveliler'de yaptığım bir arazi çalışması sırasında ilk defa bitkiye rastladım. E, açıkçası arazide ilk gördüğümde ilginç olabileceğini düşündüm ve yeterli miktarda örnek aldım. E, sonra Bolu'ya getirerek üniversitemizdeki herbaryuma bitkiyi bıraktım. Bir süre üzerinde çalıştım. E, yalnız bu yakın türlerle arasında bazı taksonomik problemler vardı. Bunları çözmek biraz zaman aldı. Sonraki yıllarda e, Sakarya Üniversitesi'nden yine meslektaşım Doçent Doktor Mehmet Sağıroğlu ile birlikte bu bitki üzerinde biraz daha detaylı çalışalım istedik. iki bin yirmi bir yılında tekrar araziye üç defa gittik. Ee, daha detaylı araştırmalar yaptık. Yakın türlerle olan farklarını ortaya koyduk. Uluslararası saygın bir bilim dergisinde bitkiyi yayınlayarak bilim dünyasına duyurduk. Tabii burada e, bitkinin ismini seçerken e, İzzet Baysal'a bir vefa borcumuz olduğunu düşündük ve e, İzzet Baysal'ın isminin bir e, bitki türünde yaşamasının e, güzel bir vefa örneği olacağını düşündük.